Kirpinin masal dünyası.
Kirpinin masal dünyasına hoş geldiniz. Burada değerli yavrularımızın huzurla uykuya dalıp mutlu rüyalar görmelerini destekleyen içerikler üretiyoruz. Hikayelerimize destek olmak için abone olmayı unutma.
Peter Pan yeniden uçuyor ama bu kez hiç kimsenin bilmediği bir adaya. Peki ya gökten düşen yıldızlar aslında kaybolan hayallerse? Zamanı durduran bir gölge, dileklerini unutan çocuklar ve Kaptan Kanca'nın beklenmedik sırrı. Hazırsan, yıldız tozunun izini sürmeye başlıyoruz. Bu masalda sadece hayal kuranlar uçabilir. Peter Pan ve Yıldız Tozu Adası, gökyüzünden gelen ışık. Bir zamanlar, yıldızların okyanus gibi dalgalandığı, düşüncelerin uçabildiği bir yerde, Peter Pan hala büyümeyi reddediyor, kayıp çocuklarla ormanda kovalamaca oynuyor, Tinker Bell ise minik kalbiyle herkese umut dağıtıyordu. Ama o gece farklıydı. Gökyüzü, daha önce hiç olmadığı kadar parlaktı. Yıldızlar, sanki tek tek gökten düşüyor gibiydi. Ama bu kez düşen şey peri tozu değil, altın sarısı bir yıldız tozuydu. Havada tatlı bir ışık parıltısı, kulaklarda belli belirsiz bir müzik gibi uğuldayan bir ses vardı. Tinker Bell, Peter'ın omzuna kondu ve kulaklarına fısıldadı. Bu, sıradan bir şey değil Peter. Bu, bir çağrı gibi. Peter Pan gözlerini kıstı, yukarıya baktı ve uçmak için hazırlandı. O zaman görelim bakalım kim çağırıyor Peter Pan'ı. Tink bir çan sesi çıkararak güldü ve birlikte gökyüzüne yükseldiler. Uçtular, bulutların ötesine, düşlerin kıyısına. Ve işte oradaydı. Gökyüzünün hiç çizilmemiş köşesinde, parlayan bir ada. Yıldız Tozu Adası. Adaya indiklerinde Peter ve Tink şaşkınlıkla etraflarına bakındılar. Ağaçların yaprakları ışıkla titreşiyor, çiçekler geceleri açıyor, küçük yıldız böcekleri parlayarak dans ediyordu. Hava, kekik ve bal gibi kokuyordu. Ama bu rüyayı andıran güzelliğin içinde bir şey eksikti. Huzurlu değil, eksik bir sessizlik. Tinker Bell yere eğildi. Küçük bir yıldız tanesi eline düştü. Parlıyordu ama solgundu. Yıldızlar burada kalmış Peter. Göğe geri dönemiyorlar. Peter'ın gözleri büyüdü. Ama neden? Zamanı yutan gölge. Tam o sırada, adanın derinliklerinden ağır ve soğuk bir gölge yükseldi. Bir silüet, kıpırtısız ve sessiz. Hiçlik gibi. Adanın en yaşlı yıldız çiçeği konuştu. Zamanı yutan gölge. Her çocuk dilek dilemeyi unuttuğunda bir yıldız daha yere düşer ve o, bu yıldızları yutar. Peter Pan öfkelendi.
Yumruğunu sıktı. Oh hayır. Hayal gücü kaybolmadı. Sadece hatırlatmak gerekiyor. Tinker Bell başını salladı. O zaman bunu yapmalıyız. Her yıldız için bir dilek geri getirmeliyiz. Ve böylece macera başladı. Peter Pan, Tink ve yıldızların rehberliğinde, unutulmuş dilekleri bulmak ve yıldızları göğe döndürmek için adanın her köşesini keşfetmeye başladı. Ama gölge onları izliyordu. Peter Pan ve Tinker Bell, Yıldız Tozu Adası'nın içlerine doğru ilerledikçe daha fazla solgun yıldız tanesiyle karşılaştılar. Her biri yere düşmüş ama göğe dönememişti. Sanki hepsi bir şey bekliyordu. Peter, bir kayanın üzerine oturup düşündü. Sonra gözleri parladı. Ya bu yıldızlar, çocukların unuttuğu dileklerse? Belki her yıldız, bir dilekle yeniden parlar. Tinker Bell coşkuyla havada daireler çizdi. O zaman dilekleri geri getirmeliyiz. Ama nasıl? Peter, ormanda bulduğu büyük bir yaprağı maske gibi yüzüne taktı. Eline küçük bir dal parçası aldı. Gülerek konuştu. İşte karşınızda, kayıp çocukların baş dilek dedektifi. O andan itibaren Peter ve Tinker Bell, adadaki her yere küçük dilek kutuları bırakmaya başladılar. Kutuların içine ne mi koyuyorlardı? Hayal kırıklığına uğrayan oyuncaklar, unutulmuş rüyalar, yarım kalan kahkahalar. Ve her kutuya bir not. Sadece bir dilek tut. Gözlerini kapa ve inan. Kutular geceleri parlıyor, yıldızlar onları izliyordu. Ve bir gece, ilk mucize oldu. Adanın ortasında, bir kutunun kapağı yavaşça aralandı. İçinden, bir çocuk çizimi çıktı. Üzerinde şunlar yazıyordu. Uçmak istiyorum ama rüyamda bile düşüyorum. Peter kutuyu okurken başını kaldırdı. Gökyüzünden süzülen bir ışık huzmesi bir anda parladı. Solgun yıldız, bir anda canlandı ve göğe doğru yükseldi. Tinker Bell gözyaşlarını saklamadı. Başardık Peter. Gerçekten işe yarıyor. Ama sevinç uzun sürmedi. Aynı gece, adanın kenarındaki su aynası karararak dondu. Sessizce süzülen o varlık ortaya çıktı. Zamanı yutan gölge. Hiçbir sesi yoktu ama varlığıyla rüzgar kesiliyor, yapraklar titriyordu. Kutulardan birini eline aldı ya da gölgesini. İçindeki dileği emdi. Kutunun ışığı söndü. Peter, gölgeye doğru bağırdı. Bu dilekler bizim. Çocukların. Onları sana bırakmayacağız. Gölge konuşmadı ama etrafa yalnızca bir fısıltı yayıldı. Dilek dilemeyen çocuklar, düş görmeyi unutur. O zaman yıldızlara ne gerek var? Peter geri adım atmadı. Tinker Bell ise ışığını daha da parlatıp gölgenin karşısına dikildi. O zaman dilekleri biz hatırlatacağız, tek tek.
Ama gölge bir sır daha fısıldadı. Biri geliyor. Eski bir tanıdık. Ama bu kez, hangi tarafı seçeceğini kimse bilmiyor. Sabah olduğunda, adanın kenarında bir gemi belirdi. Ne rüzgar vardı, ne dalga, ama gemi süzülerek yaklaştı. Üzerinde, paslı ama tanıdık bir bayrak dalgalanıyordu ve dümen başında Kaptan Kanca vardı. Ama bu kez, yüzü eskisi gibi öfkeli değil, yorgun, düşünceli, sessizdi. Peter kılıcını çekti. "Burada ne işin var Kanca?" Kaptan gözlerini kaldırdı ve sadece şu cümleyi kurdu. "Ben de, bir dileği hatırlamaya geldim." Ve Kaptan Kanca sessizce adaya indi. Eskiden olsa Peter Pan hemen saldırırdı ama bu kez duraksadı. Çünkü Kanca'nın gözleri, ilk kez gerçek bir şey söylüyordu. Kanca yere oturdu, cebinden eski bir düdük çıkardı. Paslanmış, kenarları kırık ama üzerinde küçük bir yıldız şekli vardı. "Ben de bir zamanlar buradaydım, Peter. Bu adada, bir çocuk olarak." Peter şaşkınlıkla baktı. "Ne diyorsun sen? Sen, hep büyüktün." Kanca dudaklarında acı bir tebessümle devam etti. "O hayır. Bir zamanlar yıldızlara inanan, hayal kuran bir çocuktum. Sonra, dilek dilemeyi unuttum. Ve büyüdüm." Tinker Bell gözlerini kısmıştı. Hala güvenmiyordu. Ama Peter, ona inanmak istiyordu. Kanca, Peter'a eski bir dileği göstermek istediğini söyledi. Üçü birlikte adanın en karanlık köşesine, Unutulanlar Vadisi'ne doğru yola çıktılar. Burası dileklerin kaybolduğu, yıldızların en çok solduğu yerdi. Her adımda eski oyuncaklar, unutulmuş çizimler, yarım kalmış ninniler karşılarına çıkıyordu. Bir noktada Peter durdu. Yerde eski bir çizim vardı. Kendisinin ve Wendy'nin bir resmi. Peter resmi eline aldı. Yutkundu. "Ben de unutmuşum, Wendy'nin neye benzediğini bile." Tinker Bell Peter'ın elini tuttu. Tam o sırada, vadinin derinliklerinden zamanı yutan gölge belirdi. "Ama hatırladın. Bu da bir başlangıç." Ama bu kez saldırmadı. Konuştu. "Beni yok edemezsiniz. Ama bana katılabilirsiniz. Her şeyden kurtulursunuz. Duygulardan, dileklerden, hayal kırıklıklarından." Ve dönüp Peter'a baktı. "Sonsuza dek çocuk kalmak istemiyor musun? O halde duyguları bırak. Anıları bırak. Dilekleri unut. Sadece kal." Peter bir an tereddüt etti. Çünkü gerçekten yorgundu. Yıllardır hiç büyümemişti ama bazen, yalnız hissettiği gecelerde büyümenin ne demek olduğunu merak etmişti. Ama sonra gökyüzünde bir yıldız daha parladı. Bir çocuğun dileği geri dönmüştü. "Bir gün yine gülebilmek istiyorum." Peter gözlerini yumdu. Sonra yumruğunu sıktı. Hayır. Hayal kurmak bazen zor olabilir ama o olmadan hiçbir şey parlamaz.
Kaptan Kanca yavaşça cebinden düdüğü çıkarıp gökyüzüne tuttu. Benim de bir dileğim vardı. Hep geri dönmek ama cesaret edememiştim. Düdüğü çaldı ve birden küçük bir çocuk sesi vadide yankılandı. Annem bana her gece yıldızlardan bahsederdi. Gölge geriledi. Bir yıldız parladı. Sonra bir tane daha. Vadideki ışıklar yeniden yanmaya başladı. Peter Pan, Tink ve Kanca şimdi birlikte, gölgeye karşı daha güçlüydüler. Unutulanlar Vadisi'nde, Peter Pan, Tinker Bell ve Kaptan Kanca birlikte duruyorlardı. Etraflarında küçük küçük yıldız parçaları yeniden parlamaya başlamıştı. Ama bu sadece başlangıçtı. Tinker Bell gözlerini göğe çevirdi. Gökyüzünde yavaşça dönen devasa bir ışık halkası belirdi. Sanki bir çocuk, çok güçlü bir dilek dilemişti. Bu, bir yıldız fırtınası, dedi Peter, heyecanla. Ve bir anda gökyüzünden ışık yağmaya başladı. Parlak, canlı, umut dolu. Adanın dört bir yanını saran yıldızlar, uyuyan dilekleri uyandırıyordu. Küçük kutular bir bir açıldı. Kırılmış oyuncaklar onarıldı. Unutulmuş kahkahalar geri döndü. Yıldızlar bir orkestra gibi gökyüzünde dans etti. Ama fırtınayla birlikte, karanlık da geldi. Zamanı yutan gölge geri döndü. Ama bu kez, yalnız değildi. Arkasında, dileklerinden vazgeçmiş, umut etmeyi bırakmış gölgeler yürüyordu. Onlar bir zamanlar çocuktu ama hayal kurmayı unutmuşlardı. Gölge, Peter'ın karşısına dikildi. Yıldızlar geri geliyor, evet. Ama ne kadar sürecek? Çocuklar büyüyor. Unutuyor. Düş kurmayı bırakıyor. Peter bir adım öne çıktı. Ama bazıları hatırlıyor. Bazıları inanıyor. O bir kişi bile olsa, yıldızlar için yeterlidir. Tinker Bell ışığını iyice parlatıp, gölgelere doğru uçtu. Bir anda parıldadı. Işık saçtı ve her ışık tanesi, bir çocuk anısını uyandırdı. Gölgeler yavaşça geri çekildi. Bazıları gözyaşı döktü. Bazıları gülümsedi. Ve sonra gökyüzüne karışarak kayboldular. Gölge en sonunda yalnız kaldı. Ama hala güçlüydü. Peter'a son kez teklif sundu. Sonsuza kadar çocuk kalabilirsin. Sonsuza kadar sorumluluk yok, hüzün yok, veda yok. Peter bir an sustu. Sonra yanına gelen kancaya baktı. Büyümek bazen korkunçtur. Ama unutmak daha korkunç. Çünkü hatıralarda bir tür sihirdir. Kaptan Kanca ağır ağır başını salladı. Sonra elini Peter'ın omzuna koydu. Ben artık kaptan değilim.
Sadece yeniden hayal kurmak isteyen biri. Ve bir anda, kancanın arkasında küçük bir çocuk silüeti belirdi. Bu, onun küçüklüğüydü. Kanca, kendisiyle göz göze geldi. Bir süre sessizlik oldu. Sonra gökyüzüne doğru yürüdü ve yıldızlar arasına karıştı. Gölge, yıldız fırtınasının ortasında güçsüz kaldı. Son bir çırpınışla yok oldu. Sessizce, bir anı gibi dağıldı. Peter Pan yere oturdu. Tinker Bell yavaşça yanına geldi. Hepsi bitti, değil mi? Peter gülümsedi. Hayır, maceralar asla bitmez. Sadece yeni dileklerle başlar. Ve o gece, tüm ada yıldızlarla aydınlandı. Küçük kutular, her çocuğun kalbinde yeniden açıldı. Ve yıldız tozları rüzgarla tüm dünyaya yayıldı. Yıldız fırtınası dinmişti. Gökyüzü hala ışıl ışıldı ama artık sessiz bir huzur vardı. Tinker Bell küçük bir çiçek yaprağının üzerine oturmuş, ışıkla saçlarını tarıyordu. Peter Pan ise vadide tek başına yürüyordu. Düşünceliydi. Onca yıl boyunca hiç büyümemişti. Ama şimdi, kalbinde bir şey değişmişti. Bir şey öğrenmişti. Peter içinden sordu. Acaba büyümek, sadece oyun oynamayı bırakmak mıydı? Yoksa, hatıraları saklayıp yeni dilekler yaratmak mıydı? Uzakta, yıldızlara bakarken usulca fısıldadı. Wendy, belki de sen haklıydın. Büyümek, her şeyi unutturmaz ama unutmazsan, çocuk kalbin hep seninle olabilir. O anda gökyüzünde parlayan bir yıldız, Peter'ın alnına yumuşakça dokundu. Gözlerini kapattı. Ve dilek diledi. Peter yürürken, Tinker Bell hızla yanına geldi. Bir şey buldum. Saklı yıldızlı kutu. Kutunun içinde çocuklara ait en değerli anlar vardı. İlk kahkahalar, sevgiyle yapılmış resimler, annelerin fısıldadığı ninniler. Hepsi hala oradaydı. Tink Peter'a döndü. Onları gerçek dünyaya götürebiliriz. Her çocuk uyumadan önce, yıldızları hatırlasın diye. Peter gülümsedi. Ama biri gitmeli. Sonsuza dek. Burada kalamaz. Tink başını eğdi. Peter ise ona göz kırptı. Ben kalırım. Bu benim yerim. Ama sen, git ve çocuklara yıldız tozunu fısılda. Ve o gece, Tinker Bell yıldızlı kutuyu aldı, göğe yükseldi. Bir yıldızdan diğerine atlarken, her çocuğun penceresine küçük bir ışık bıraktı. Bir kız çocuğu başucunda fısıldadı. Yarın hayal kuracağım. Bir erkek çocuk gözlerini kapatırken mırıldandı. Peter Pan, hala orada mı acaba? Ve Peter Pan, Neverland'in en yüksek ağacının tepesine oturdu. Gözlerini yıldızlara dikti.
Evet çocuklar, hala buradayım ve her dileğinizde sizi bekliyorum. Artık gecenin sonu geldi. Yıldızlar usulca dans ediyor, rüzgar tatlı bir ninni söylüyor. Tinker Bell'in ışığı gökyüzünde süzülüyor ve Peter Pan sessizce gülümsüyor. Gözlerini kapatabilirsin şimdi. Çünkü hayallerin seni bekliyor. Yarın yine oyunlar, gülücükler ve yeni masallar olacak. Ama bu gece, hayal tozuyla, yıldızlarla dolu bir rüya zamanı. İyi geceler küçük yolcu. Unutma, dilek dilemek hala mümkün. Ve belki, bir gün, sen de Neverland'i ziyaret edersin.
Kirpinin masal dünyası.